Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda Koç Holding hissesinde bir dolar bazlı grafik ve TL bazlı grafikle AlphaTrend indikatörünün performansını test edeceğiz. Öncelikle dolar grafiğine bakalım. Nasıl yapıyorduk bunu? Daha önceki videolarımızda göstermiştik. Bu şekilde Koç Holding slash USD TR'ye dediğimizde burada opsiyonlar çıkıyordu. Biz o andayı seçtik. Siz de daha önceki videolarımızı izleyerek bakabilirsiniz ya da bu şekilde kendiniz dolar grafiğini görebilirsiniz. Örneğin şu anda Koç Holding hisse senedi yaklaşık 5.2 dolar bandındaymış. TL karşılığı ise 182 lira. Şimdi burada biz uzmandata indikatörüne geldiğimizde geriye dönük 5 yıl 2020'den itibaren bir test yapmaya çalıştık. AlphaTrend indikatörünün sonuçlarını test etmek adına. Şimdi burada hızlıca gelecek olursak AlphaTrend indikatörüne sadece al ve sat dedik. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değil, sadece geriye dönük performans testi yapıyoruz. Stratejileri, indikatörleri test ediyoruz. Bir de TL ve dolar grafiğine göre test edelim istedik. Alpha Trend'i seçtik. Al dediğinde al, sat dediğinde sat diyoruz. Bu kadar 2020'den itibaren. Sonuç bu. %58 kazandırmış. Toplam 21 trade gerçekleşmiş dolar grafiğinde. %47'si karlı kapanmış bunların. Kazanç katsayısı ise 1.63'müş. Burada işlemlerin listesine geldiğimizde ilk trade'e bakalım. 13.01.2020'de başlamış. Ve bu şekilde gidiyor sona doğru, siz de görebilirsiniz. En son 12.11.2024'te aldığını 19.12.2024'te satmış, yaklaşık %4 bir karla. Bu şekilde %58 dolar performansı sağlamış bu dolar getirisi. Peki 2020'den itibaren altut değeri neymiş? Ona bakalım. %48'ler gibi bir performans altut, yani 2020'den itibaren stratejinin ilk tetiklendiği andan itibaren alıp tutsaydık, hiçbir şey yapmasaydık %48,5 gibi bir getiri sağlıyormuşuz. Bu şekilde de %58 gibi bir getiri hemen hemen denk diyebiliriz, yakın getiriler. Şimdi TL grafiğine göre bakalım. Şimdi TL grafiğine göre baktığımızda burada yine uzmandata indikatöründe AlphaTrend'i seçiyoruz. Al ve sat diyoruz ve tarihler de aynı. Buradan göreceğiniz üzere 2020'den başlıyor. Burada sonuçlar bu şekilde. TL bazlı değeri stratejinin %168 gibi bir şey. Açık işlem var mı? Yok. Ona da bakalım.
İlk trade 14.01.2020'de gerçekleşmiş. TL fiyatları bunlar gördüğünüz gibi. Biraz öncekiler dolar fiyatıydı. Şöyle bakacak olursanız 5.1 dolardan alıyor, 5.3 dolardan satıyor. USD görüyorsunuz. Burada da ilk tetiklenme 13.01.2020'de gerçekleşmiş. 3.5 dolardan almış, 3.40 dolardan satmış, zarar etmiş. Buradaki ise 14.01.2020'de 20 lira 90 kuruştan almış. Sonra 31.01.2020'de 19.5 liradan satmış, zarar etmiş. En son trade de bu şekilde. Siz de diğerlerine bakabilirsiniz. Şu an uzatmak istemiyorum. 14.11.2024'te almış, 19.12.2024'te satmış. Alt değeri ise %770 gibi bir şey. Yani burada AlphaTrend indikatörünü günlük mumlarda Koç Holding hissesinde çalıştırsaydınız %168 gibi bir yaklaşık getiri elde ediyordunuz. Fakat zaten hiçbir şey yapmadığınızda Altut'ta böyle bir sonuç gelmiş. Bu da tabii eski dönemlerde Türk lirasının yüksek enflasyonundan dolayı aslında bu dolar bazlı fiyatlara göre işlem yapmadığı için çok sağlıklı bir performans sonucu gelmemiş oldu. Bu şekilde aslında TL bazlı grafiklere göre ve dolar bazlı grafiklere göre bir Türk hissesinin değerini ve gerçek fiyatını aslında daha iyi bu şekilde alternatif testlerle, ayrımlarla, geriye dönük testlerle stratejilerin performanslarını daha iyi test edebiliyoruz. Bu şekilde sizin de merak ettiğiniz başka hisseler varsa, getirilerini merak ettiğiniz TL ve dolar bazlı performanslarını, indikatörlerin aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bu şekilde siz dolar bazlı grafikte işlem yaptığınızda, alarm kur dediğinizde, buradan alarmı oluşturduğunuzda bu alım satım değerleri size alarm olarak geliyor. Ve böylelikle dolar bazlı grafiğinde de örneğin burada siz işte 1000 liralık ya da işte 100 dolarlık almak istiyorum dediğinizde yaklaşık bu da örneğin şu anda 5 dolarda 200 adet Koç Holding hissesine tekabül ediyor. 200 adet Koç Holding hissesi de yaklaşık 182 lira çarpı 20 adet yapar. Ona göre TL bakiyenizden aracı kurumdan alıyor. Yani buradaki dolar demek, dolar fiyatı sizin aracı kurumda dolar tuttuğunuz anlamına gelmiyor. Sadece fiyatları, sinyalleri daha doğru yakalayabilmek adına dolar bazlı fiyatları referans almaya çalışıyoruz. Onun dışında her şey TL ile gerçekleşiyor zaten. Sadece burada alım satım Stratejinin tetiklendiği alım satım koşullarını daha iyi belirleyebilmek adına sinyalleri daha iyi, bu grafikleri, analizleri, fiyatları daha iyi belirleyebilmek adına yapabiliyorsunuz. Örneğin siz burada geriye dönük sadece bir indikatör kullanmak zorunda da değilsiniz. Teknik analizinizi yapıp 3 dolardan alacağım, 5 dolardan satacağım diye şeklinde de bir strateji kurabilirsiniz. Daha basit şekilde size kalmış. Umarım faydalı olmuştur. Kısaca bu özet videomuzda Koç Holding hissesinde AlphaTrend indikatörünü kullanarak dolar bazlı grafikte ve TL bazlı grafikte alım satım performanslarını kıyasladık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.